En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe haber bülteni Camia'da gündemden herkese merhaba. Bugün 16 Ocak 2023, ben Ferhan Köseoğlu. Yeni haftanın ilk Camia'da gündemiyle karşınızdayız. Almanya'da emeklilik yaşında önemli çizgi 1964 öncesi ve sonrası olarak atıldı. Detayları paylaşacağız. Belçika'da sırf mülteci diye doğum yapacak bir kadın hastaneye kabul edilmedi. Bu gelişmeye de bakacağız. Yurt dışı borçlanmada yeni dönem 1 Ocak'ta başladı. Borçlanma miktarı önemli oranda değişti. Bu haberin tüm detayları da haber bültenimizde olacak. Avrupa'nın Türkçe haber bülteni Camia'da gündem başlıyor. Almanya'nın Lignit köyü olarak bilinen Lützerath'ta kömür ocaklarının genişletilmesini protesto etmek amacıyla yaklaşık 35 bin çevreci eylem yaptı. Kömür ocakları polis zoruyla boşaltıldı.
Almanya'nın Kuzey Rhein-Westfalya eyaletinde Lignit köyü olarak bilinen Lützerath'ta polisin bölgeden çıkarmaya çalıştığı maden sahalarının genişletilmesine karşı 2,5 yıldır mücadele eden çevreci aktivistlere destek vermek için komşu Keyenberg köyünde yaklaşık 35 bin kişi toplandı. Polisin Lützerath'a girişi engellemesi nedeniyle dün Keyenberg'de toplanan eylemciler, maden sahalarının genişletilmemesi ve mevcut sahaların kapatılması talebiyle gösteri düzenledi. Tahliyeyi önleyin, iklim adaleti için sloganıyla bir araya gelen çevreciler, doğal yaşamın bozulmasına ve karbondioksitin çevreye verdiği zarara dikkat çekerek lignit madenleri için ormanların yok edildiğini dile getirdi ve enerji şirketlerini eleştirdi. İsveçli çevre aktivisti Greta Thunberg'la bazı siyasetçilerin de katıldığı gösteride konuşmalar yapıldı, sloganlar atıldı. Organizatörler gösteriye 8 bin kişi beklerken yaklaşık 35 bin kişinin katıldığını açıkladı. Bu arada Lützerath'ta kurulan barikatları aşıp girmeye çalışan bazı çevreciler polisin sert müdahalesiyle karşılaştı. Polisin bölgeye izinsiz giren göstericilere copla müdahale ettiği görüldü. Almanya'nın Lignit köyü Lützerath'ta maden sahasının genişletilmesine karşı çıkan çevreciler 2,5 yıldır köyün yakınındaki ormanlık alanda mücadele veriyor.
Almanya'da emeklilik yaşı kademeli olarak artmaya devam ediyor. 2023 yılının girmesiyle emeklilik yaş haddi 1956 doğumlular için 65 yaş 10 ay, 1957 doğumlular içinse 65 yaş 11 aya yükseldi. Almanya'da emeklilik yaşında sınırsa 1964. Bu tarihten sonra doğan herkes için emekliye ayrılma yaşı 67 olacak.
Almanya'da 2012 yılından bu yana emeklilik yaşı kademeli olarak artırılıyor. Emeklilik yaşındaki kademeli artış kapsamında bu yılda emeklilik yaş haddi 1956 ve 1957 doğumlular için 65 ay ve 10 ay ve 65 yaş ve 11 aya yükseldi. 1957 ve sonra doğanlar için de emeklilik yaşı birer ay yükselecek. 2024'ten itibaren 1959 ve sonra doğumlular için emeklilik yaşı her yıl ikişer ay artacak ve 1964 ve sonra doğanlar artık bundan böyle 67'sinde yaş haddinden emekli olabilecek. Öte yandan Almanya'da prime esas alınan kazançtaki üst limit Ocak 2023'ten itibaren aylık 7.050 Euro'dan 7.300 Euro'ya yükseltildi. Diğer bir ifadeyle yıllık kazancı 85.200 Euro'nun üzerinde olanlar Alman emeklilik ve işsizlik sigortasına prim muafiyetinden yararlanabilirler. Bu miktarın altında kazancı olanlarsa sosyal güvenlik prim yatırmakla mükellefler. Bu azami kazanç miktarı ülkenin batı eyaletlerinde yaşayan emekliler için de geçerli. Doğuda yaşayanlar için prime esas alınan azami kazanç miktarı yeni yılla birlikte 7100 Euro'ya yükseltildi. 2022'de bu miktar 6750 Euro seviyesindeydi.
Belçika'nın başkenti Brüksel'deki bir hastane doğum yapmak üzereyken getirilen 23 yaşındaki Moritanyalı sığınmacı kadını kabul etmeyerek geri gönderdi. Daha sonra başka bir hastaneye götürülen Moritanyalı sığınmacı burada çocuğunu dünyaya getirdi.
Belçika'nın başkenti Brüksel'deki bir hastane doğurmak üzereyken getirilen sığınmacı kadını kabul etmeyerek geri gönderdi. Belçika basınındaki haberlere göre 23 yaşındaki Moritanyalı sığınmacı kadın doğum yapmak üzereyken UZ Hastanesi'ne götürüldü. Buradaki acil servis görevlisi kadının sağlık sigortası veya sığınmacı kaydı olmadığı için 2000 euro ödemesini talep etti. Parayı ödeyemeyen kadın hastaneden gönderildi. Daha sonra başka bir hastaneye götürülen Moritanyalı sığınmacı burada çocuğunu dünyaya getirdi.
Avec la collègue, il y a eu une sanction pour la collègue.
Parce que c'est inacceptable.
Uzjet Hastanesi'nden bir yetkili konuyla ilgili açıklamasında bunun çok istisnai bir durum olduğunu söyledi. Belçika basınına konuşan yetkili, prensip olarak başvuran herkese durumu ne olursa olsun sağlık hizmeti sağlıyoruz. Yaşanan son olayı çok ciddiye alıyoruz. Bunu yapan görevli cezalandırılmıştır, dedi. Sığınmacı kadını hastaneye kabul etmeyen görevlinin açığa alındığı bildirildi. Belçika'da sığınma başvurusu yapanlara barınacak yer gösterilmemesi ve sağlık hizmetleriyle ilgili bir yılı aşkın süredir kriz yaşanıyor. Belçika Federal Sığınmacı Kabul Kurumu bekleme listesinde 2700 kişi bulunduğunu, kapasitesi dolduğu için kabul sürecinin yavaş ilerlediğini, sığınmacılara hizmet veremediğini savunuyor. Fedasil'in kabul merkezlerine alınamayan sığınmacıların bir kısmı sokaklarda yatıp kalkıyor, bazıları ise metruk binalarda yaşıyor.
Avrupa Birliği'nin en genç üyelerinden Hırvatistan 15 Ocak itibariyle tam anlamıyla Euro'ya geçerken halk madeni paraların çeşitliliğine alışamadığını söyledi.
Hırvatistan 1 Ocak itibarıyla hem Schengen hem de Euro bölgesine dahil olurken resmi para birimi Kuna'dan Euro'ya geçiş süreci de 15 Ocak itibariyle tamamlandı. Emekli Zoran Juric, resmi para biriminin Euro olmasıyla ilgili Hırvatistan'ın Euro gibi dünyanın en büyük para birimlerinden birisini kullanmasından memnuniyet duyduğunu ifade ederek, madeni paralarla sıkıntı yaşıyorum, onlara tam anlamıyla adapte olamadım dedi. Juric, hükümetin Kuna'nın postanelerde değiştirilmesine yönelik kararını da olumlu bulduğunu belirtti.
2020.
Başkent Zagreb'deki pazar yerinde satıcılık yapan Ivo Vilrik de halkın alışma sürecinin devam ettiğine işaret ederek, çok fazla madeni para var, bu konuda biraz zorluk çekiyorum, hala Kuna'yla ödeme yapan var diye konuştu.
Ljudima je u glavi još uvijek.
Öğrenci Rocco Ragusa, Euro'ya alışmak için zamana ihtiyacı olduğunu vurgulayarak, Euro gelir gelmez fiyatlar biraz yükseldi. Bunun yakın zamanda düzene gireceğini umuyorum değerlendirmesinde bulundu. Hırvatistan'da resmi para birimi Euro olurken, Kunaların 2023 sonuna kadar postanelerde, 2024'te ise Hırvatistan Ulusal Bankası'nda Euro ile değiştirilebileceği kaydedildi.
Yurt dışında yaşayanların Türkiye'deki Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli olabilmeleri için belirlenen borçlanma miktarı 1 Ocak'tan itibaren asgari ücret zammına bağlı olarak %55 oranında arttı. Asgari ücrete yapılan bu zamla birlikte yurt dışı borçlanması birçok vatandaş içinse bir hayal oldu artık. Yeni zamlarla yurt dışı borçlanması sadece Türkiye'de sigortalı süresi olanlar için cazip olmaya devam edecek gibi gözüküyor.
Türkiye'de asgari ücrete yapılan zam, asgari ücret endeksli günlük yurt dışı borçlanma miktarının da artmasına neden oldu. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun 2022 yılının son günlerinde aldığı karar doğrultusunda 2023 yılı için belirlenen asgari brüt ücretler şu şekilde açıklandı. Brüt asgari ücret 10.008 TL olurken net ücret 8.506 seviyesine çıktı. Yapılan zam oranı yaklaşık %55'lik artışa tekabül ediyor. Yurt dışı borçlanmada esas alınan günlük miktar asgari ücretin %45'i oranına göre hesaplanıyor. Bu hesaba göre günlük borçlanma miktarı 97,07 TL'den 150,12 TL'ye yükseldi. 2008 yılından bu yana asgari ücrete endekslenen yurt dışı borçlanmada baz alınan günlük miktar son zamla birlikte gün başına 53,05 TL tutarında artmış oldu. 1 Ocak 2023'ten itibaren geçerli olan borçlanma miktarına göre 3600 gün için 540.432 TL, 5000 gün için 760.600 TL, 5400 gün için 810.648 TL, 7200 gün için 1.080.864 TL ve 9000 gün için 1.351.080 TL ödenmesi gerekecek.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.